Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Adana'nın Seyhan ilçesinden sesleniyoruz. Yanımızda Can Auto 01'in sahibi Sinan Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Sinan Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler efendim. Siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektörün içerisindesiniz?
Öncelikle emlak sektöründe baba mesleğinden gelme olduğu için yaklaşık bir 40 senedir falan babamız bu mesleğin içerisinde. Otomotiv sektöründe de yaklaşık bir 2010-2011 yılları arasında başladık. Bu zamana kadar geldik çok şükür. Bu şekilde emlak işi, otomotiv işi yani sürdürmeye devam ediyoruz.
Bizler aslında şu an sizin gayrimenkul ofisinizde kayda alıyoruz ve izleyicilerimize buradan yayın yapıyoruz. Gayrimenkul sektöründen biraz bizlere bahseder misiniz Sinan Bey?
Gayrimenkul işlerinde mesela arsa olsun, daire olsun, kiralık, satılık, arazi, her türlü gayrimenkul yatırımlarında güvenilir adres diyorum. Yani her türlü gayrimenkullerinizi değerlendiriyoruz.
Güvenilir ve kaliteli bir şekilde müşterilerinize hizmetinizi sunuyorsunuz. Peki bizlere biraz otomotiv sektöründen, faaliyetlerinizden bahseder misiniz?
Otomotiv sektöründe sadece alım satım ile ilgileniyoruz. Her türlü bütçeye uygun sıfır, ikinci el araçlarınızı alıyoruz. Alıp satıyoruz yani.
Peki bir otomobilin alım satımını yaparken nelere dikkat ediyorsunuz? Hangi aşamalardan geçiyor?
Ya mesela araç alırken her türlü aksamına didik didik bakıyoruz. Motor olsun, alt takım, mekanik, eksperlere sokuyoruz araçlarımızı. Aracımız dediğimiz gibi çıkarsa alıyoruz. Satarken de yine aynı şekilde alıcı tarafına araçlarımızı göstermesini, her türlü ekspere göstermesini istiyoruz. Çünkü birçok sorunla karşılaşabiliyoruz araçları satarken. Bu şekilde yani.
Eksper tarafından bütün alım satım yaptığınız araçlar onaydan geçiyor, muayeneden geçiyor. Bu şekilde hem müşterilerinize satım yaparken dikkatli bir şekilde veriyorsunuz, kaliteli bir şekilde araçlarınızı teslim ediyorsunuz ederi kadarıyla. Hem de alım yaparken aynı şekilde dikkatlerinizi üzerine topluyorsunuz. Peki Sinan Bey, sadece Adana halkına mı hizmet vermektesiniz?
Şöyle söyleyeyim, 81 ile hizmet veriyoruz. Hem alım hem satım olarak 81 ile açık vaziyetteyiz.
Peki araç alımı yaparken bütün şehirleri geziyorsunuz, ekspere sokup öyle araçlarınızı alıyorsunuz değil mi? Yanlış anlamadım.
Evet, her türlü yani her ilde 81 ilde araç alımı yaparken ve satarken ekspere sokuyoruz arabayı.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Sinan Bey, bir araç alıcısı aracını alırken nelere dikkat etmeli, neleri kontrol etmeli?
Aracı kısacası ekspere göstermeli. Her türlü motor, alt takım, Mekanik olarak her şeyini didik didik göstermesi lazım. Sonuçta para bağlıyorsun.
Tabii ki de. Peki bir arabayı ikinci el alırsak biliyorsunuz bunların devirleri oluyor, kilometreleri oluyor. Bunlar en ideal hangi sayılarda oluyor ikinci el araçlarda?
0-170 bin arası kilometrelerde daha avantajlı, daha çok satılabilen ve daha çok güvenilir kilometrede. Tabii araçları alırken kilometre sorgulaması da çok önemli.
Tabii bu ekranlarda herhangi bir yanlışlık oluyor mu? Bu ekrandaki kilometre sayılarıyla oynama oluyor mu?
Tabii oluyor, yani en çok sorunlarla karşılaştığımız bir konu bu. Araçlarda kilometre oynama oluyor.
Eksper bunu çözüyor sanırım.
Tabii eksper arabada kaza, darbe herhangi bir şey var mı, kilometre düşürülmüş mü veyahut airbag falan açma var mı diye bunları görebiliyor.
Kontrolünü sağlıyor, güvenli bir araç alımını sağlıyor eksper bize sizlerin sayesinde, sizlerin önderliğinde. Sinan Bey, sizi diğer firmalardan ayıran farkınız nedir? Müşterileriniz ve izleyicilerimiz neden sizi tercih etsinler?
Firma güvencemiz şöyle, biz aracı nasıl resmi olarak evraklar üzerinde aldığımız gibi satarken de öyle resmi evraklar üzerinde satıyoruz. Araçlarımızı sattığımızda daha sonraki ilerleyen zamanlarda herhangi bir sorunla karşılaştığında veya tekrar satmak istediklerinde tekrar yardımcı oluyoruz.
Her konuda teminat veriyorsunuz, güven sağlıyorsunuz. Ne kadar güzel bir iş yapıyorsunuz. İnsanların güvenini sağlamak gerçekten sizin sektörünüzde özellikle çok önemli. Peki sizlerin bu güzel hizmetinden yararlanabilmeleri için bizlerle ve izleyicilerimizle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız? Sizlere nasıl ulaşabilirler?
Sahibinden.com olsun, Facebook olsun, Instagram olsun, arabam.com olsun, böyle tür sitelerde mağazalarımız var.
Kullanıcı adınız ne Sinan Bey?
Can Auto 01 olarak geçiyor firma.
Bu kullanıcı adıyla sizlere ulaşabilir izleyicilerimiz ve müşterileriniz. Sevgili Sinan Bey'e verdiği değerli bilgiler ve değerli hizmetler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.